Bitti mi?
Evet yenge, her şeyi usulüne göre yaptık. İçin rahat olsun.
Sağ ol.
Sen sağ ol. Yakında geleceğim eşyalarını getirmeye.
Sana mı teslim ettiler?
Evet. Kıyafetleri var, yüzüğü var, saati var.
Öldüğünde parmağında mıymış yüzüğü?
Bilmiyorum ama... Galiba sana bir mektup yollamış.
Mektup mu?
Hapishaneden görevli biri bir mektuptan bahsetti. İçeride ona yardım eden adam ifadesinde söylemiş. Mustafa son bir mektup yollamış.
Bana mı?
Kim olacak yenge? Herhalde sanadır.
Tamam, sağ ol Serdar.
Konuşuruz. Duasını da yaptıracağım şimdi kasabadaki camide. Önümüzdeki hafta İstanbul'a geleceğim, görüşürüz. Bir şeye ihtiyacın olursa ara, çekinme.
Tamam, sağ ol Serdar, hadi. Hadi görüşürüz. Bana mektup yazmış.
Tamam. Hadi eve gidelim de bebek üşümesin. Postacı belki yukarı bırakmıştır.
Sami sen ne yaptın böyle ya?
Oy, oy. Oğluşum. Hoş geldin evine.
Sami her şey için çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Karnın aç mı? Bir şeyler hazırlayayım mı sana? Hacer. Mektubu ne zaman gönderdiğini bilmiyoruz. Belki daha sonra gelir.
O mektup bana yazılmadı. Boşuna bir ses bekledim. Mustafa bana zaten söyleyeceğini söylemişti.
Tamam o zaman bekleme artık onu.
İnsan bekliyormuş ama. Her şeye rağmen. Bir ses, bir veda bekliyormuş.
Ama bak üzme böyle kendini. Sonra sütün kesilir, yapma.
Ben çok yoruldum Sami. Biraz uzanayım ha.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.